Dağlar tutuştu dün gece, yandılar tepelerinden, dillerdeki o hece yükseldi tekkelerden. Allah, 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 Allah. Bir ağıt, bin inleyiş, ahenkle Allah deyiş, peşinden cezbe ve vecd ve aslan gibi kükreyiş. Allah, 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 Allah. Dört iklimden erenler, aşkla Allah diyenler, toplandılar geldiler, aşıldı hep engeller. Allah, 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 Allah. Denizler çalkalandı, günahkarlar yıkandı, kirli paslı olanlar gelenler bu dergahta aklandı. Allah, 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 Allah.